Herkese selamlar arkadaşlar. Ben LyroN. Bugün sizlerle birlikte Minecraft sonoyuncu oynayacağız. Titanium'dayız. Benim bugün çökmüş olduğum, daha doğrusu birkaç gün önce çökmüş olduğum claim'i göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi kabak tarlaları var. Şey, karpuz tarlaları. Bunların düzenlenmesi lazım. Sahibi ben bence bayağı bir zamandır girmiyordu. Gittiğini varsaydığımızda zaten. Gördüğünüz gibi bir sürü kabak tarlası mevcut. Şimdi şöyle claim'i göstereyim. Böyle altı bir tane huş odunu farmı gibi bir şey yapmış. Tabii oradan aldığımız ganimetleri göstermeyeceğim. Böyle bir sandık odası var. Portalı var. Aşağıda iksir farmı var. Gördüğünüz gibi. Daha da aşağı inmiş arkadaş. Buraları da bayağı bir kazmış. Neredeyse sıfıra kadar inmiş. Ya ben belki devam da ettirebilirim bunu etrafa doğru kazmasını. Ama ama o kadar. Diyecek bir şey bulamadım. Fakiriz gördüğünüz gibi. otuz altı bin kirasımız var. Böyle A F K'ya çıkalım. Ya bu videolarda işleyişler nasıl tam bilmiyorum. Birazcık acemi video işlerinde. Bu benim yan hesabım. Burada da benim gardiyanlarım var. Fakir işi. beş tane. Ay gelecek bu farm sayesinde. Şu an günlük iki buçuk milyon, geceleri üç buçuk falan veriyor. Böyle burasını ben düzenledim. Burası yok. Sandık odası yaptım bir tane. Büyü basma A F K için. Ben tek hesapta oynuyordum. Gördüğünüz gibi şu an kaç tane var? Bir tane iki tane kabak var arada bir yerde. Tam nerede onu çözemedim. Ama şimdi ilk işim olarak ee, şuradaki boş olan tarlaları bunlar gibi yapıp şeyimi arttırmak istiyorum. Bir de burası beşe beş değil, beşe dörtlük bir alanmış. Ben bunu sağa ya da sola bakayım, şu tarafa doğru bir beşli daha çekeceğim ki beşe beş olsun. Zaten bu claim'i önceden trollemişler. Ben çok korktum ya. Trollenmiş bir claim olduğu için ben etrafını birazcık düzelttim. Daha da düzenleyeceğim, üstünden cam çekeceğim. Alanı da genişleteceğim. Burada göstermek istediğim bir şey var. Tahminimce e, şuradaki claim de buradaki oturan arkadaşındı. Belki de başka birisinin de, bilmiyorum. Sandık odası gibi bir yer yapılmış buraya. Farklı bir kişi de olabilir. Camla kaplanmış falan, böyle arazisi yapılmış, altları kazılmış. Ama buraların tabi süresi bittiği için yok edilmiş bir şey. İş. Bakalım biz de gezelim, belki ekstra yeni claimler buluruz buralarda. Böyle birazcık dolaşalım. Tabi ben buraları hızlandırırım.
Evet, gördüğünüz gibi piyasa hayli, bir hayli artmış durumda. Şöyle göstereyim. Yani Guardian bin sekiz yüz elli lira bulmuş durumda. Fener dört yüzlerde. Ben başladım, ilk Fener aldım, yüz K'ydı Fener. Guardianlar bir milyonu bulmamıştı daha. Arada, uzun bir aradan sonra geri döndüm ben. Her şeyim chest'te duruyordu. Sıfırdan başlamış gibiyim. Başlarken de işte bu gösterdiğim karpuz tarlasına denk getirdim. Tabii klimine pusu attım, bekledim. Süresi bitince çökmüş oldu. E, sıfırdan başlayan arkadaş için güzel bir claim açıkçası. Yani sıfırdan derken geri dönmüş için. Emek yani şey, zaman kaybetmeden direkt karpuz tarlalarım olmuş gibi bir şey oldu. Diğer videoda da karpuz tarlalarını düzenlerim büyük ihtimal hızlandırarak. Ee, yeni alan büyük çekerim oraya. Büyütürüm. Cam kaplarım belki. Yani görev, kafamda görev olarak onlar var. Bu videoda da bir kişiye yirmi K çekiliş yapmayı planlıyorum. Katılıyorum yazaraktan yorumlarda. Ara, yorumlarda yazanların bir kişiye vereceğim arasında. <clears throat> Yani bakalım bir yola giriyoruz. Girmeyi deniyoruz daha doğrusu. Olur gibi mi bilemiyorum. Tabii çok isterseniz Skyblock'la başlarım. Orada birkaç eşyam var birikmiş. Eskiden kalma. Şey, böyle anneannelerin babaannelerin yastık altı olur ya. Zor zamanda çıkar. Benim de öyle var. Çıkar onlarla girişiriz. Derseniz. Tamam, hiç claim falan yok mu ya bir tane? Atalım şöyle atalım. Elmas'ın stake kırk sekiz K olmuş. En son ben oynarken burada birkaç ünlü kişi vardı oyun içerisinde. yirmi K'dan elmas stoklayın, işte piyasası artacak tarzı videolar çekmişlerdi. İzleyip ne olacak ki falan filan demişler. Yani yüzde yüz kar, hatta daha fazla bir kar. Ha. Orada pistonlar var. Tekrar kapatalım, bakalım. Abi F P S show. bin F P S aldım, oynat bakalım. bin olacak mı? Olmuyor lan. Fakiriz herhalde.
Taiga'ymış. Şurası büyük ihtimal Extreme Hill. Evet. Şimdi arkadaşlar burada size mükemmel şekilde bir elmas bulma yöntemi göstereceğim. Gidiyoruz buraya, tamam mı? Hissettiğimiz ilk noktadan aşağı başlıyoruz kazmaya. Böyle dikine dikine kazacağız ki aşağı düşelim. doksan ikinci bloktaymış maşallah. Yok mu videoda ölme? Var bu arada. Demirler varmış. Bakın demir almayacağım. Evet. Şuradan bir sola kayalım. Zaten hemen sağ çaprazımızda kaldı indiğimiz dedik. Gördüğünüz üzere bayağı bir karanlık oldu. Evet. Gördüğünüz gibi çat diye noktasında indik. Hemen buradaki redstone altından iniyoruz. Başlıyoruz bunun arkasından böyle bunu takip etmiş. Vuralım, ışığımız gelsin. Lav sesleri var. Buradan ben servete geçeyim. Bunlar benim ölürse şey ölürsem üzülmeyecek olduğum. Buradaki elması birileri çökmüş herhalde eşyalara. O yüzden çok bir önemi yok <clears throat> olan büyülerin. Redstone bulduğumuz zaman redstone'dan hareket ederken elmas aramaya, ya elmas çıkıyor genelde ama bir şeyler oldu, bulamadık arkadaş. Ama abi şunun videosunu çek dediğiniz şeyler olursa söyleyeyim ben çekeyim diyecekken şurada bir cevher buldum ya. Evet, teşekkürler bir tane zümrüt için. İşte fakire sadaka verir gibi. O kadar random girip bir tane zümrüt buldum. Ekmek, ekmek iyidir, ekmek iyidir. Ekmek iyidir. Dediğiniz gibi arkadaşlar, şunun şunun videosunu çekmeyi istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın, araştırmalarımızı yapıp videomuzu çekmeye çalışalım biz de. Like, bir abone bizim için çok tatlı şeyler. Tabii kanalda farklı içerikler de var. Güncel, dünyadaki güncel konularla ilgili mining vesaire. İlgisi olan, elinde nasıl diyeyim, hmm, gerekli eşyaları bulunan arkadaşlar uğraşabilir. Elmas bulamayacağız herhalde. Hissettim şurada çaprazda bir yerde var. Şöyle gideceğim, çaprazdan çıkacak herhalde. Hissediyorum reis, hissediyorum. Yok mu arkamda birinin beni gelip kesmesi? Var bu arada.
Bir videoda güzel bir e, koordinat bulup feneri ve klimi atıp oraya küçük bir klim. E, paldır paldır maden kasmayı düşünüyorum. Para kasma taktikleri. Bölüm üç yüz on iki. Nasıl milyarder olduk? Aynen böyle kömür bula bula milyarder olduk. Ha, Taiga'ya geri gelmişiz. Abi dokuz yedinci katmanda sınırsız kazıyoruz ve elmas çıkmıyor. Garip değil mi arkadaşlar? Şerit madencilik. Beni zümrüt çekti herhalde. Elmas yokmuş. Allah Allah. Elmas nerede lan? Benim elmaslarımı kim çaldı? Kim elledi lan götümü? Elmas bulana kadar gidiyorum. Hadi bakalım. Yeni video başlıyor. Elmas bulursam video biter. Mob satan bütçe bir nokta iki milyon mu? Nasıl ya? Biz bu işlerle uğraşalım. seksen bir kilometre yeni nesil karpuz. Oğlum bu restoranlardan çıkıyordu eskiden, niye çıkmıyor lan? Dolandırıldık galiba. Kömür bulursam video biter abi. Ananı. Çok korktum. Böyle şerit madenciliği mi var arkadaş? Elmassız maden. Oynat bakalım. Sunucu da iyi laglı ya. Şimdi benim görevlerimde ne var? Görev yazalım. Su kovası. Aa. Kirpi balığı getirme yaparız. Oo, iki yüz beş yüz kinas diyor. Zengin olurum lan ben böyle öyle. Demir. Çok sinir oldum lan. Bir tane elmas istiyorum ya. Ya beşinci katmandayım. yedide demir çıkıyor arkadaş.
Kömür bulursam video biter demiştim. Bitti arkadaşlar. Video İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videoların devamı en seri zamanda gelecek. Dediğim gibi yirmi K çekilişine de katılmayı unutmayın. yirmi K az ama biz de fakiriz gördüğünüz gibi. otuz altı K'nın yirmisi sizde. İyi akşamlar arkadaşlar.